Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese merhaba. Bugün misafirimiz var. İstanbul'dan ziyarete geldi bizi. Kuşlarımızı uçurduk havada, nefeslendiriyoruz. Beyaz erkeğimiz, Kırıkkale'nin kardeşi, çakmaklımız. Nefessiz oldukları için beyaz dişimiz orada gördüğünüz gibi çıktı. Şöyle canlı bir seferini yakalayabilirsek beyaz erkeğimizin. Daha nefessiz arkadaşlar. Buralarda uçuyor kendi. Şöyle gelip gidiyor. Arkadaşımızı tanıştırayım sizde.
Merhaba.
Göktuğ İstanbul'dan geldi. Takipçilerimizden arkadaşlar. Geçen arada görüştük. Kuşlarımızdan sahiplenmek istedi. Elimde olan birkaç kuşum var. Göktuğ'a vereceğiz. Uçuracak İstanbul'da bizim adımıza. İyi kuşlarımızdan verdik. Bir damızlık, iki tane de uçan taklayı dönen kuş. Bir tanesi sıkta. Taklayı dönen Arap ayna kuyruğumuzu verdik. Bir tanesi de işte biliyorsunuz boz benekli vardı. O da sıktaydı biliyorsunuz. O kuşumuzu uçurması için bir kardeşini kendime bıraktım. Bir kardeşini de yuva kardeşini de Göktuğ'a sahiplendirdik. Göktuğ da güzel kuşlar uçuruyor İstanbul'da. Beyaz erkeğimiz böyle. Göktuğ'a verelim sözü. Göktuğ, kuşlar nasıl?
Kuşları gayet gördük. Güzel.
Evet, gördüğünüz gibi taklalı vurdu indi kuşumuz.
Damar sağlam.
Arkadaşlarımıza ne demek istersin? Şöyle uzaklaşayım biraz.
Damar sağlam. Kuş kendini gösteriyor. Gelip izledim ve gördüm kuşları. Hepsinin ne olduğunu, ne bittiğini.
Aynen.
Anası belli, babası belli, damar belli. En önemlisi damar zaten kuşta.
Evet, evet.
Kan tutması lazım. Altından aldığın yavruyu görmen gerekiyor.
Evet.
Çalışıp çalışmadığını. Ve biz de bu da olduğu için biz de burada gördük, geldik.
Evet, doğru.
İzledik.
Teşekkür ederiz.
Her şey için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Ayaklarına sağlık. İstanbul'dan kalktın, Sakarya'ya geldin.
Sağ olasın, teşekkürler.
Değer verdin bize. Kuşlarımızı gördün. Ama kuşlarımız pek seferli değildi. Kırıkkale'liyi biliyorsun, TikTok'tan takip etmişsin. Öyle bahsetmiştin.
Evet. Ya bugün hava şartlarından dolayı hava biraz rüzgarlı, kuşlar çok iyi.
Hava da kapalı arkadaşlar. Görüyorsunuz hava hani bulutlu, biraz rüzgar var. Bugün kuşlarımız hani her kuşumuzu da videoda paylaşmıyorum ben. Şimdi Göktuğ'a bir sabah geldi buraya. Kahvaltımızı ettik. Göktuğ'a ben farklı bir kuşumuz vardı. Onu kaldırdım. Daha paylaşmadım. Onu da zamanı gelince paylaşacağım size. Uçurduğumuz kuşlar vardı. Onların yavrularından sahiplendirdim. Bir SR71'lerin yavrusu ayna kuyruk çıkmıştı. Göktuğ ben vermiyordum, uçuruyordum burada biliyorsunuz arkadaşlar. Göktuğ sahiplenmek istedi. İşte kandırdı beni. Kandırdı. Ben de verdim.
Kandırdı.
Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Annesi babası bizde. Gerçi annesini de veriyorum değil mi Göktuğ sana?
Aynen. Annesini de veririz.
Onu da göstereceğiz arkadaşlar birazdan size. Babası bizde. Babasının kardeşi bizde Göktuğ. Onları gösteririz şimdi. Boncukları zaten ayakta.
Babası bizde, annesi bizde, alt yuva kardeşleri bizde, hepsi bizde.
Yani o yüzden arkadaşlar bir video paylaşayım dedim sizlerle. Bir hasbihal edelim. Bugün boş geçmeyelim dedik. Kuşlarımızı görüyorsunuz orada. Çaylarımızı evde içtik. Kahvelerimizi içtik. Geldik, kuşları uçuruyoruz. SR 71'leri nasıl buluyorsun Göktuğ? Hani benim Araplar var biliyorsun, uçuruyorum.
Evet.
Biraz önce de uçurduk, kaldırdık. Dişisini sıktaydı, kuyruklarını almıştım ben. İzledin. Yani ben kendime anlatıyorum sürekli bu kuşları. Biraz da sen anlatır mısın bize? Yani o izlediğin kadarıyla kuş nasıl sence? O dişi kuşumuz.
Kuş direkt hedefinden kalkıp hedefe direkt geliyor. Başka hiçbir yere kalkmıyor. Kuşta en önemli özellik budur bence benim için.
Evet, hedefini biraz da seyisle alakalı.
Kalktığı yere direkt yere gelecek.
Yani kuşun damarı benim açımdan kuş güzel.
Seyis çok önemli zaten kuşta.
Damarı güzel. Yavruyken buradaydı o kuş biliyorsun. Yani anlattım sana geçmişini. Burada hedefine iyi alıştırdım. Başka yere kesinlikle atmadı. Havadaki hareketleri nasıl?
Atmaz.
Yani uçumu, yüksekliği, alçak mı uçar, yüksek mi uçar, ne bileyim yani atımları nasıl sence?
Yüksek uçuyor ve geniş uçuyor. Yüksek ve geniş. Kuş dediğin uçurduğunda, hedefinden kaldırdığında kuş basıp gidecek.
Evet.
Yerini görmeyecek.
Evet.
Sonra bir anda gelecek kuş.
Evet, evet.
Tavanın, kafanın üstünde böyle leylek gezer gibi gezmeyecek kuş dedi.
Evet.
Açık gezecek, açık uçacak kuş.
Evet. Evet Göktuğ.
Diğer türlü olmaz. Ben bu şekilde.
Atımı nasıl sence? Ben yani yukarıdan çok yüksek uçuyor kuşum benim.
Atımı çok iyi.
Bence yani.
O yüksek uçmaları normal zaten.
Güzelden şimdi sıkını yukarıda açıyor kuş. Perdanı aldığı gibi direkt yukarı çıkıyor. Şimdi atımları da kısıp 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 gelmesi, kısıp kısıp gelmesi benim için yani güzel. Ben hani tarafsız olarak sen İstanbul'dan geldin bugün.
Zaten gelmesi lazım.
Canlı gözünle gördün. Canlı gözünle gördün. Hani şahit oldun.
Kuş yoklaması lazım.
Şahit oldun.
Hedefi <clears throat> kümesin olduğu kısımları yoklaması lazım.
Evet.
Direkt transit geçmemesi gerekiyor.
Evet.
Yoklayacak oraya bir, ondan sonra gidecek. Geniş bir şekilde uçacak. Ondan sonra tekrar gelecek ve hedefini yapacak orada.
Evet, evet. Evet. Evet.
Oraya basıp gidiyorsa, hiç görmüyorsa oraya, o zaten kuş değildir.
Evet.
Onu kenara ayırmak gerekiyor.
Evet. Evet. Kuşları beğendim.
Hedefine direkt gelecek, hedefine gelecek, direkt oynayacak. 5'li 6'lı gidecek.
Evet.
Ondan sonra uzaklaşacak kuş. Hedeften her şeyden uzaklaşacak.
Evet.
Bir dahaki geldiğinde aynı şekli bir daha yapacak. Aynı yerde.
Evet. Yani bu şeyi Göktuğ mesela bu ben şeyi verdim sana.
Kuyruksuz bozbenekliği verdim. Ben de uçuruyorum şu anda. Yuva kardeşini uçuruyorum. Bir kardeşini de sen aldın. Gördün, seçtin, aldın. Şunu ben almak istiyorum dedin, aldın. Ben de itiraz etmedim. Peki onun ayağında ben TGF markası taktım. Ben onları kupaya uçuracaktım. Annesi babası ben de kupaya uçuracaktım. Yavrularını aldım. Burada eğitimini verdim. Sıka geldiler. Şimdi işte itmanlayacağız, vereceğiz. Sen bunu TGF'de İstanbul'da değerlendireceksin sanırım.
Evet.
Uçuracaksın. Yani bir sen uçur. Yani rakip mi olacağız kupada? Öyle mi diye?
Gerekiyorsa alacağız.
Öyle mi diyelim? Aynı kuşlarla bir kardeşi sende, bir kardeşi bende.
Aynen. Aynen.
Bakalım.
Aynen. Burada önemli olan seyislik.
Bakalım. Bakalım o zaman. Ama ben 1-0 öndeyim.
Seyisliği kim iyi verirse,
Benim kuşum buraya eğitimli, alışmış yerinde. Ben her gün uçuruyorum.
seyisliği kim iyi verirse o daha başarılı.
Hı. Sen sanırım kuafördün İstanbul'da. Bayan kuaförüydün.
Evet.
Sabah gidiyorsun, akşam geliyorsun. Ama bir şekilde İnşallah, hadi bakalım.
Bir şekilde başaracağız.
İşte arkadaşlar takipçimiz de görüyorsunuz siz de. Kupada yarışacağız TGF'de. Pardon, özür dilerim. İGF'de. İGF'de yarışacağız. TGF dedim, karıştırdım. Ayaklarının zaten markaları var.
Aynen.
Marka numaraları, her şeyi var. İsmim yazıyor benim. Durum böyle arkadaşlar. İstersen Göktuğ bir bakalım mı kuşlara? Bir kuşlara bir bakalım. Arkadaşlarla paylaşalım. Arkadaşlar benim kuşum hani sağa sola çatı atıyor. Attığı en fazla yer bu parapetlerin üzeri. Ya da şurası. Çünkü o da rüzgarlı bir hava varsa buralara atıyor. Onu da normalde gelip yerine iner kuşlar. Diğerleri zaten yerinde, gördüğünüz biraz önce göstereceğim. Bu kuşumuz da beyaz erkeğimiz. Güzellerden bu. Gördünüz. Güzellerden. Rüzgar olduğu için oraya düştü kuş. Yani onlara ben artık çatıda besleyenlere bir şey diyemiyorum yani. Mecbur çekiyoruz bu şeyi yani. Benim kuşlarım genelde böyle hedefine. Bu çevreye iner şöyle. Evet. Şimdi kuşlarımız. Göktuğ şöyle kuşları alıp tanıtır mısın bize? Hangisine sahiplendik? Yani sana verdik. Şimdi bir kaçmasınlar ama. Şöyle istersen yere koy, elini al. Elini al, onu anlatalım. Göktuğ hazır gelmiş arkadaşlar. Bizi soymaya gelmiş. Elinin kutusuyla. Elinin kutusuyla gelmiş. Hazır. İstersen duvara daya Göktuğ orayı. Duvara dayayabilirsin. Duvara dayak çıkmazlar, evet. Evet. Kuşun boz beneklimiz bu arkadaşlar. Bu hatırlıyorsanız bunu ben kupaya uçuracaktım. Sıka girmişlerdi. Bir kardeşi ben de kümesliğini gösteririm. Markasını gösterir misin Göktuğ? Yani görsün arkadaşlar. Yani bize yalanımız yok, dolanımız yok arkadaşlar. Şöyle. Aykut Ataman İGF markalı. Biz bu kuşu İGF'de gösterebilirsin Göktuğ. İGF'de gösterebilirsin. Bak orada seri numarası.
Arkadaşlar İGF Aykut Ataman markası. Burada kuşumuzun. Biz bu kupayı uçuracaktık. Göktuğ kardeşimiz aldı. Bu birinci kuşumuzdu Göktuğ'a verdiğimiz. Yani ben kötü kuşu vermem. Kendim uçuracağım kuşu verdim. Bu da benim SR71'lerden yine arkadaşlar. Arap. Bu 14 kuyruk değil mi Göktuğ? Şöyle bir arkadaşlar sayarsak.
Evet, 14.
14 kuyruk. Canımı çok yaktı Göktuğ. Bunu kavga dövüş aldı artık elimden. Bunu da biraz önce uçurduk. Bunu ben size paylaşmamıştım hiç arkadaşlar. Uçurduk. Göktuğ havada. Kuşları kanadı tam değil mi Göktuğ? Bak görsün arkadaşlar.
Tam.
Arkadaşlarımız görsün. Kuşlarımız tam arkadaşlar. Yani uçurduk. İndi. Şeyine koyduk. Öyle keyif yapıyorduk biraz önce. Diğer kuşlarımız. Bir tane de SR71'lerin yavrularından arkadaşlar. Benim canımı yaktı yine. Ayna kuyruğum vardı biliyorsunuz. Yuva kardeşini atmacaya vermiştim. Bu sezonki ikinci atmaca kuşum oldu. Bu da işte görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kuşumuz tam taklayı döndü. Taklayı döndü. Göktuğ'a verdim. Uçurdum. Onu da gördü. Taklayı dönmüş bir vaziyette. Kuyrukları da Göktuğ. Kuyruk kaç kuyruktu bu? Bunu bir bakalım. Şöyle arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10, 12 kuyruk bu. Belki 13 olabilir. Arada yok galiba bir tane. Buna ben marka takmamıştım. Yetişememiştim arkadaş.
Şuralar boş bak tam.
Aynen. 13-14 kuyruk bu da. Buna ben marka takamamıştım. Şehir dışındaydım. Geldiğimde kuşlar artık 20-25 günlük olmuştu. Marka takamadım. Gözlerinden zaten SR71'lerden olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Bakın sapsarı gözleri var. Bunu da verdim. Bu ikisini uçuracak. Bir tanesi sıkta, bir tanesi taklayı dönmüş. Diğeri de Arap anne. Göktuğ güle güle uçur. Ama ben senin yerinde olsam direkt damızlığa atarım. Ama tabii markalıyı kesin uçur yani. İGF markalı olan kuşumuzu kesinlikle uçurmanı istiyorum. Kendime ayırmıştım o kuşu.
Onu kupaya uçuracağız.
Gördüğün gibi yani ismim var. Halkı yani ben boşa takmam o kuşu oraya. O halkı aynen yarışacağız.
Onu direkt kupaya uçuracağız.
Hadi bakalım.
Yarışacağız bakalım. İyi olan kazanır.
İnşallah. Göktuğ arkadaşlar Kırıkkaleli'yi çok istedi ama Kırıkkaleli maalesef. Onu da ben Avrasya'ya uçuracağım. Kırıkkaleli'yi. Avrasya'da Göktuğ yok.
Avras'ta yok.
Onu ben Avrasya'ya kaldıracağım. Burada Kırıkkale'nin kardeşi var. Onu da daha onu da istedi aslında ama onu ben daha tam sefere başlamadı. Kafayı dikti ama sefere başlamadı. Vermedim yani. Ben görmedim etmedim kuşu. Vermedim. Kesinlikle vermem. Kuşlarımız da böyle arkadaşlar. Biraz önce Göktuğ'yla işte erkeğimizi bir nefeslendirmek için bütün kuşlarla attık şöyle.
Bugün böyle bir şeyimiz oldu arkadaşlar. Maceramız oldu. Böyle. Göktuğ'la ne konuştuk? Göktuğ'da ilaçları konuştuk. Bakın burada dil taşımız var, yalama taşımız. İlaçları konuştuk. Antibiyotik tedavisi uygulayacak kuşlarına. Kış mevsimi malum. İlkbahar girecek. Antibiyotik, amino asit, elektrolit.
Hastalık başlıyor. İnşallah çok hastalık oluyor.
Çiçek tedavisi için bir hastalıklar üzerine konuştuk. Onlarla ilgili birkaç ilacım var. Onlardan da aynı Göktuğ'a vereceğim. Umarım inşallah Göktuğ birinci, ikinci sıralarda görür müyüz kendimizi?
Toparlayacağız. Görürüz.
Bence görmeliyiz. Kuşu gördün.
Aynen.
Ayağında İGF olanı söylüyorum özellikle. SR71'lerin ben sana söyleyeyim 15-20 sefer. Hani tam güzel ekelik dönemlerinde 17 sefer yapar, 20 yapar. Yani 14 yapmaz. 18 yapar. 23 yapar. Yani şansımız artık SR71'lerde. Çok sıkı kuşlar. Ama İGF'de İGF markası taktım. 30 baş 40 baş annesi babası yapıyor. Markaları da o yüzden taktım ben yavruyken. Bakacağız. Kısmet. Biz 100 baş yapan kuş istiyor muyuz Göktuğ? İstemeyiz.
Yok istemiyoruz.
Yeter mi 30?
30 kilometre yeter bize.
Tamam. O zaman 30-40 metre kuşlarla yakalarsın.
Yeter. Fazlasına gerek yok.
İnşallah. Hadi bakalım. Arkadaş.
Uçak boyunda uçuyor. Gökyüzüne çıkıyor.
Aynen. Aynen.
Onlar hiç gerek yok.
Yalana dolana gerek yok.
Uçakla yarışıyor. Bunlar hiç gerek yok. Yalan dolana gerek yok.
Aynen değil mi? Değil mi? Sizin İstanbul'da gökdelen varlar.
İşimiz olmaz.
Gökdelenler var ya Maslak'ta.
Aynen.
Gökdelenlere geçiyor. <laughs>
O gökdelenleri geçiyor. Bunlar hiç gerek yok. Abi diyor benim kuşum diyor bir geliyor diyor 40-50 metre, 60 metre, 100 metre gidiyor diyor. Bina boyunu geçiyor.
Ne adam bana diyor ki bak şu karşı dağ var ya Göktuğ bak şurada. Karşıda dağ bak.
Aynen.
O dağların arkası Bolu Dağı yani Düzce artık oralar.
Aynen.
Tamam mı? Adam bana diyor ki ya diyor kuş diyor Bolu Dağı'ndan bir attı diyor. Buraya kadar diyor. Lan oğlum 100 kilometre var.
100 kilometre var.
<laughs>
Oradan buraya kapatıyor değil mi kuş?
Adam bir anlatıyor bana. Şu aşağıda bir abi var bizim. Bu aşağıda bir abi var arkadaşlar. Şöyle nerede ya? Şu nerede ya? Ha, şu tarafta bir işte bizim market var A101. Orada bir abiyle denk geldik işte. Abi anlatıyor bana. A101'deki abi. O kapının önünde de kuş besliyormuş. Ya dedi ben eskiden kuş besliyordum dedi. İşte bir geliyor dedi hani şu karşı dağlar var ya.
Bolu Dağı kadar diyor.
Oradan bir atıyordu kuş dedi. Arkadaşlar o dağların arkası artık Bolu. Yani Düzce Bolu gidiyor yani. <laughs> İller arası kuş atım yapıyordu yani. Varsa öyle kuş ben alırım.
Biz de alırız. Parasını veririz alırız.
Açık.
O kadar atık varsa açık yani.
Aynen. Önü açık ama izleyeceğiz.
İzleyeceğiz. İzlemeden almak yok.
Ben izlemeden almam.
Vermek yok.
İzletmeden vermem. Göktuğ benden abi gönder abi gönder dedi.
Vermeyeceksin abi.
Otobüse ver gönder dedi. Ben dedi güveniyorum dedi ama yok dedim. Benzin paranı karşılayayım ben senin.
Geldim, izledim, gördüm.
Gel.
Geldim, izledim, gördüm, aldım.
Gel. Güle güle. Tüyüncü ömrü olsun. He, ben para için de yapmıyorum bu işi. Emeğim bak orada yem veriyoruz arkadaşlar bak. Bak bunlar yani tam para değil ama burada bu hayvanlar yenmiyor. Bak yenmiyor. İşte mineralleri var, ilaçları var. Her şeyi var. Yani ben ilaç parasını, yem parasını verse bana yeter yani benim. Öyle bir yok. 10 bin, 20 bin lira kuş satıyorlar ya yani hiç. Yani kuş parayla aslında satılmaz ama yani yemler pahalı olduğu için, ilaçlar pahalı olduğu için en azından bizi seven dostlarımıza yem ilaç parası verdiği sürece hayvanlarımızdan paylaşıyorum. Yani paylaşmaktan da gurur duyuyorum. Sevmişler, beğenmişler. Gönül ister ki bedava verelim.
Tabii.
Ama gördün Göktuğ ilaçları, aşağıdaki ilaçları gösterdim.
İlaçlar pahalı, yemler pahalı.
Bir Baytril aldım ben. 600 lira yazıyor.
600 lira, 700 lira değişiyor Bayt.
Baytril. Yani doğru mu?
En kuvvetli ilaç Bayt.
Sana İstanbul'da ne kadar dediler Baytril'e?
Bana Bayt'le 5 milimiyle 400 lira yani.
Siyah. Yani durumlar böyle arkadaşlar.
Aynı insan gibi ya. İlacını vereceksin, yemini vereceksin.
Evet. Kaçak geldi sandım da kaçak değilmiş Göktuğ. Neyse arkadaşlar bu videoda bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Sizler için video çekiyorum. Biliyorsunuz. Bugün de böyle paylaşmak istedim sizlerle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese saygılarımı sunarım. Hoşça kalın.